Beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün TruckersMP'nin para ödüllü turnuvası var. Seveditçiler, kodcular, tırı hızlı kullanan oyuncular, sizlere sesleniyorum. on beş Kasım, on altı Kasım para ödüllü turnuvamız var. TruckersMP'nin düzenlemiş olduğu yarış etkinliği. Daha öncekinde ben videolarda, canlı yayınlarda bu etkinliği sizle beraber yaptık. Yarışlara giriştik, kazanamadık. E, dilerseniz detayları anlatalım. Keselim tıraşı, verelim gazı. TruckersMP'nin para ödüllü turnuvası iki bin yirmi beş yılında arkadaşlar. Biz yani gerçekten kazanamıyoruz yani. Çünkü o tırı sade kullandığımızdan dolayı. Bu turnuva on beş Kasım'da başlayacak. on altı Kasım'da bitecek. Bilginiz olsun. on beş Kasım'da yani birinci günde birinci tur düzenleniyor. Tamam mı? Birinci günde herkesi sekiz kişiyi sıraya diziyorlar. Bu sekiz kişiden dört kişi eleniyor. Dur. Kaçta başlayacak bu arada? beş sularında başlayacak, bilginiz olsun. beş ile kaç arası? dokuz arası olabilir bu arada. on altı U T C C toplanış, on yedi sıfır sıfır U T C'de, on yedi sıfır sıfır U T C'de de başlangıç olacak, bilginiz olsun. Erkenden gelmeye özen gösterin. Çok büyük bir trafik oluyor yani arkadaş. Acayip derecede trafik oluyor. Sunucu açıldığı an itibariyle direkt e, Rotterdam şehrinden ışınlanabileceğiniz bir ada var bu arada. Direkt ışınlanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bunlara kırmızı çizgi çiziyorum. E, güzel bir ada partisi var. Ona ışınlanıyorsunuz. Orada adada pistte turlar falan yapıyorsunuz. Benim canlı yayınlarda, hatta şu an kapak resminde görmüş olduğunuz gibi e, videomu izleyebilirsiniz yani. E, güzel bir ada. Evet, TruckersMP'nin iki bin yirmi beş yarış, drag yarışları dedim. Şimdi dört yüz otuz iki tane oyuncu durumu var. Bu oyuncu durumda dörtte bir elemeye geçilecek. sekizden en hızlı olası iki kişi elemeye geçebilecek. Tamam. Sonra iki yüz on altı yarışmacının katılması durumunda sekizer kişiden dördü, sekiz kişiden dört kişi elenecek. dört kişi alınacak. E, yarışabilecek maksimum oyuncu sayısı dört yüz otuz ikidir. Yani dört yüz otuz üç değil dört yüz otuz ikidir. O yüzden elemeler çok oluyor yani. Bayağı en hızlı olmaya özen gösterin yani. Chat'te yazılanları takip edin. TruckersMP'de chat'teki yazılan erken başlarsanız direkt geçersiz sayılıyor. Bilginiz olsun. Ona göre uyun. Zaten canlı yayınlarda ben yapıyorum. Önceki canlı yayınlarda da bu tür yarışlara biz katıldık. Tabii ikinci tura gelecek olursak yani on beş Kasım itibariyle birinci turda sekizer kişi yarışıyor. Başlangıç çizgisinden en uç çizgiye kadar dümdüz alanda yarışılıyor bu arada birinci turda. İkinci turda da pistte yarışıyorsunuz. E, Arazi koşulları biraz değişiktir. Zorlayıcıdır. Toprak var. Biraz keskin virajlar var tabii. Burada elemeler çok oluyor bu arada. Çamurlu yollar falan var bu arada. Yani çamurlu yollar biraz çukurdan gidiyorsunuz. Görüş açınız biraz daha kapanıyor yani. Bu yılda iki tur tamamlanması bekliyor. Bu pist keskin dönüşler var. Bak adamlar yazmış. Dik yokuşlar var. Dik yokuşlarda millet patlıyor bu arada, bilginiz olsun arkadaşlar. Zorlu arazi koşulları var. Elemeler olsun diye yani millet kalsın diye. Sonra ikinci turu tamamladınız mı? Geçtiniz mi? Adamsın. Paralar cepte. İkinci güne gelecek olursak üçüncü tur çeyrek final deniliyor. Bu çeyrek finalde arkadaşlar adamlar E, parkur yapıyorlar. Bu parkurda çok dikkat etmeniz lazım. Yani başlayacağınız noktadan hani adamları geçiyorsun ne diyorsunuz? Dubai ekliyorlar. Bilmiyorum, önceki sene Dubai'de. Dubai'nin tam yakınında durana direkt kazanıyor. Ama Dubai'yi geçtikten sonra, çizgiyi geçtikten sonra kaybediyor. Burada da böyle bir şey var. Zaten chatte size e, denemelik olarak bir tane deneme hakkı veriyorlar size. Yarıştırıyorlar oyuncular. Ha, ona göre ayarlıyorlar oyuncular yani. Bir defa hakkınız var. Yarışa girdiğiniz zaman direkt zaten deneme, e, deneme yaptıktan sonra geri gitmenize gerek yok. Oradaki yetkili arkadaşlar T B C attırıyor size aynı konuma. Bilginiz olsun. Çizgiye geçtikten sonra bir saniyelik bir ceza alıyorum. Parkuru en hızlı tamamlayan o, e, kamyoncular yarı finale yükselir. Ha, parkurdan geçiyor bu arada arkadaşlar. Çeyrek finalde parkurdan geçiyorsunuz. Parkurlar düzenleniyor. Ne gibi parkurlar detaylı şekilde verilmemiş. Tersten gidiş mi, geri dönüş mü, işte Driving Akademi'deki gibi mi acaba yani? E, düşünülür, tar- tartışılır yani. Diğer şeylerde dediğim gibi Dubai ekliyordum ben. E, şey, Dubai ekliyorlar, ekliyorlardı. O Dubai'nin yakınında e, kim duruyorsa o çeyrek finale kazanmış oluyordu. Dördüncü yarı finale gelelim. Bu bayağı bir zordur yani. Benim açımdan tabii. Burada arkadaşlar ada yarış pisti var. Bayağı bir büyük yani. Keskin dönüşler, yollarda böyle tuzaklar var yani tır zıplasın diye, yani hakimiyeti kaybetsin diye. Böyle değişik değişik yollar yapmışlar, pistler yapmışlar. Ama çok güzel pistler diyebilirim. Bir de toprak pist bu arada arkadaşlar, bilginiz olsun. Toprak pistte tır kayı, kayıyor yani, dorseniz yok. Hızlı gittiğinizde muhakkak benim tavsiyem kupası düşük kabin kullanın. Kupası eğer yüksekse biraz tır atıyor kendine. Bilginiz olsun. Kupanız her zaman düşük seviyede olsun. Adada ışınlanabileceğiniz Rotterdam'da ışınlanıyorsunuz. Amsterdam'dan da ışınlanabilirsiniz diye düşünüyorum. F yedi Enter'lar, servisler var, bilginiz olsun. Ama mazotlarınızı doldurun siz. Full artı full olsun. Beşinci tura gelelim. Final bölümü. Ben bu beşinci turda Formula bir pisti diyorum. Zaten benim canlı yayınlarda yapmış olduğum kapak resminde gidin izleyin bu arada. Biraz katılmak isteyenlere söylüyorum. Formula bir etkinliği diyebiliriz. Yani burada yaklaşık e, iki tur düzenleniyor. Bayağı bir büyük. Bakayım. İki, iki tur düzenleniyor. Bu iki turun içerisinde kim kazandıysa birinci, ikinci, üçüncü oluyor. Tabii ne gibi hediyeler var? Birinci olana yirmi beş euroluk bir Steam hediye kartı ve D L C. İkinci olana ise on euroluk Steam cüzdan kodu yani. Artı harita D L C. Seçtiğiniz harita D L C'si. Üçüncü olana beş euroluk artı seçeceğiniz D L C haritası. Ha, ben harita bakımından işte var diyorsan, işte haritalarım falan var, carcur var, konuşursunuz. Ben onu ben fazla bilmiyorum bu arada. Ne tür şey cevap verileceklerini hiç bilmiyorum TruckersMP'deki etkinlik ekibi. TruckersMP'nin drag yarışına katılın. Gerçekten güzeldir yani. Ben severim. Canlı yayın yapma planım var. Ben de yarışa gireceğim. Sizleri bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bizimle kalın.